Arkadaşlar, pratik lezzetler yapmaya devam ediyoruz. Tencereme çay bardağının yarısıyla sıvı yağ koydum. Şimdi içerisine soğanlarımı bu şekilde doğradım. Bakın, piyaz piyaz doğradım. Bir iki taşım karıştırıyorum. Harşo, yöresel adıyla harşo sebze yemeği yapıyoruz. Bulyonunuz varsa içerisine bulyon atabilirsiniz. Kavurmanız varsa buzlukta sakladığınız ondan koyabilirsiniz. Tavuk parçacıklarınız varsa ondan atabilirsiniz içerisine. Tamamen sade sebzelerle yapabilirsiniz. Çok lezzetli olur. Şimdi içerisine biber ilave ediyorum. Çok fazla yakmıyorum. Çünkü sebzeleri biraz diri saklamak istiyorum. Pratik yemekler bunlar. Soğan, sıvı yağ ve biberimiz. İçerisine şimdi domatesimden doğradım. Küp küp onları ilave ediyorum. Yeteri kadar tuz, pul biber, karabiber ilavesi yapıyorum. Bir iki taşım karıştırıyorum. Salçasını ilave ediyorum. Şöyle. Eğer varsa söylediğim gibi içerisine bulyon atabilirsiniz. Yoksa et kavurma ayırmış olduğunuz varsa ben öyle ilave edeceğim şimdi. O eriyecek şimdi, buzluktan çıktı çünkü. Kapağını kapatıyorsunuz. Biraz kendi suyuyla kavrulduktan sonra kaynar su ilave yapıyorsunuz. Kaynamaya bırakıyorsunuz. Bu kadar. Şöyle bir kontrol edelim yemeğimizi. Evet. Sebze yemeği çok güzel olur bu. Lezzetli bir yemektir. Yöreseldir. Kendi suyunu çektikten sonra üzerine su dolduracağım. Biraz daha çekmesini istiyorum. Kapağını kapatıyorum. Evet, yemeğimiz kendi suyunu çekiyor bu şekilde. Bu aşamadan sonra üzerine yeteri kadar kaynar su ilavesi yapıyorum. Evet, bu kadarı yeterlidir. Kaynamaya bırakıyorum. Toplam 15 dakika içerisinde yemeğiniz hazırdır arkadaşlar. Bu şekilde yemeklerinizi pratik şekilde yapabilirsiniz. Çok da lezzetlidir söyleyeyim yani.